Nasıl bir şaka düşünüyordunuz?
Ben ilginç, farklı şeyler arıyorum.
Eşek şakası yani. Patlayan sigaramız var. Bir de eriyince kurt olan şekerimiz var. Bir de yeni gelen deodorant şakamız var. Dıştan bakıldığında normal deodorant gibi. Sıkıldığında fakat çok kötü kokuyor.
Evet, aradığım bu. Bunu istiyorum.
Tamam.
Kolay gelsin.
Oh. Oh. Ne biçim gripmiş bu ya. Bittim be abi. Oh. Vallahi yoğurdun bozuk olup olmadığını bile anlayamıyorum ya. Koku alamıyoruz be kardeşim. Ne yapalım artık? Müşterilerden biri ayranı içince tuvalete doğru koşturursa anla ki yoğurt bozuktur.
Patron, burada bir koku var.
Dur dur bak.
Tostlar yanıyor.
Allah Allah gitti tostlar gitti.
İyi. Patron, sen en iyisi mutfağı bana bırak ha? Sen dışarı çık.
Vallahi Melikeciğim doğru söylüyorsun aslında. <coughs> Bu fikrin için seni tebrik etmek, öpmek isterdim ama biliyorsun grip bulaşıcı.
Hı hı.
Artık da ne ben şey yapayım.
Dane dane. <laughs>
Ay boğazımda şey.
Tamam, ben yenilerini hazırlayayım.
Oh, gözler kançada. <coughs> Bittim, bittim, bittim. Bittim ben ya. Lanet olsun ya. Ne biçim hastalık ya. Paçavraya döndük be.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bunu Melike'ye getirmiştim ama kendisi biraz meşgul herhalde.
Meşgul tabii. Meşgul. İş yeri burası. İnsanlar çalışıyor. Ne getirdin sen bakayım?
Deodorant. Melike'ye hediye almıştım da. Bunu sana versem Melike'ye verir misin?
Oha. Veririz. Versen bana şey yaparım ben. Veririm Melike.
Sağ ol. Ama kesin ver, tamam mı? Yani ben Melike'ye sorduğumda almadım demesin.
Kardeş, karşında delikanlı duruyor. Vereceğiz dediysek veririz.
Tamam. Sağ ol. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. Bakalım bakalım. Melike de almış.
Kalpli malpli. Tabii tabii. Ama tabii hediyeyi vermeden önce göz hakkını alalım. Şöyle bir sıkınalım ya. Oh. Oh.
Çok kötü kokuyor.
Şöyle bir havamız şenlensin diye. Fresh koku fresh. Yok yok çok iyi olsun ya. Size de böyle sıkalım ya. Çok güzel. Ya nereye? Nereye? Allah Allah.
Bu ne be abi? Ne yapıyorsun oğlum? Ne kokuyor burası 50 kişinin ayak kokusu gibi?
Vallahi bilmiyorum ya, ne kokuyor.
Oğlum bu ne ya? Ne sıkıyorsun oğlum? Ne oldu belli değil ya. İğrenç olmuş lan. Aç havalansın oğlum. Deli misin?
Nereden bileyim ya? İnsanın burnu tıkalı olunca salaklaşıyor herhalde. Vay adi herif. Hiç de almıyorum ki. Hiç almıyorum. <laughs> Acaba hiç koklayamayacak mıyım bundan sonra? <laughs> Benim giyimin güzel kokusu <laughs> bir hatıra olarak mı kalacak? <laughs>